Henüz on dokuzunda gencecik bir fidan filizlendi, filizlendi, filizlendi dağlarda. Katıldı kervanına dağlarla konuşanların ve okudu özgürlük, özgürlük türküsünü. Katıldı kervanına dağlarla konuşanların ve okudu özgürlük, özgürlük türküsünü. Silahları saz ettiler, kurşunları birer nota, kanları kalanlar için türkü oldu dağlarda. Güneşi doğdu bu sabah şehadet yolcularının. Daha gür okundu bugün özgürlük türküleri.